Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Türkçe. Konumuz kurallı ve devrik cümle. Kurallı cümle. Kurallı cümle ya da düz cümle herhangi bir dilde cümlenin öğelerinin cümle kuruluşu kurallarına göre sıralandığı cümle türüne anlamlı veya kurallı cümle denir. Kurallı cümlelerde eylem yani iş, oluş, hareket, durum bildiren sözcükler cümlelerin sonunda yer alır. Örnek veriyoruz şimdi. Arkadaşım bugün gitti Ankara'ya. Bu kurallı değil çünkü eylem bildiren gitti cümlesi kelimesi cümlenin ortasında yer alıyor. O yüzden kurallı değil. Arkadaşım Ankara'ya gitti bugün. Burada da eylem bildiren kelimemiz cümlenin ortasında olduğu için bu da kurallı bir cümle değil. Arkadaşım bugün Ankara'ya gitti. Gitti kelimesi cümlenin sonunda yer aldığı için bu kurallı cümledir. Cümlelerimizin anlamlı olması için şunlara dikkat etmemiz gerekir. Aynı anlama gelen kelimeleri aynı cümle içinde kullanmak anlatım bozukluklarına yol açar. Örnek veriyoruz. Canlılarla ilgili örnek misal verdim. Bu kelimelerden birini kullanmalıyız. Ya örneği kullanacağız ya misali kullanacağız. Genel olarak örneği kullanırız, misali kullanmayız. Canlılarla ilgili örnek verdim cümlesi düzgün ve kurallı bir cümledir. İkinci maddemiz. Cansız varlık, hayvan ve bitki adları cümlede çoğul durumda ise eylem tekil olmalıdır. Örnek veriyorum. Eşyalar odanın ortasına yığıldılar. Burada eşyalar cansız varlıkları belirtiyor ve çoğul durumda eylemin de çoğul olması anlam bozukluğuna yol açar. O yüzden cansız varlıklar cümlede çoğul eki almışsa eylem tekil olmalı. Eşyalar odanın ortasına yığıldı olmalı.
Üçüncü örneğimiz, çoğul kullanılan kelimeden önce çok, birçok, birkaç gibi kelimeler ve sayı bildiren kelimeler kullanılmaz. Ağaçtaki birkaç meyveler olgunlaştı. Ağaçtaki meyveler olgunlaştı dediğimiz zaman daha düzgün ve kurallı bir cümle kurmuş oluruz. Burada birkaç ve meyveler ikisi de birden çok varlığı belirttiği için anlamsız olmuş. O yüzden birkaç kelimesini kullanmıyoruz. Cümlelerimizin kurallı olması demek, doğru bir şekilde sıralanması demektir. Kurallı cümlelerde yargı yani eylem bildiren kelimeler sonda, işi gerçekleştiren kişi ya da kişiler belirtilmişse başta bulunur. Diğer kelimeler uygun bir şekilde sıralanır. Şöyle bir örnek verelim. Nokta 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 geldi. Burada geldi eylem olduğu için cümlenin sonunda bulunuyor ve doğru bir cümledir. Babam nokta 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 geldi. Geldi eylem. Gelen kişi yani cümlede eylemi yapan kişi verildiği için, başta olduğu için bu da kurallı bir cümledir. Kişi başa alınmış. Babam işten az önce geldi. Evet, bu da kurallı ve düzenli bir cümledir. Eylemi sondadır. Eylemi yapan kişi başa yazılmış ve yaptığı diğer eylemler ise uygun sıralanmış ve bu düzgün ve kurallı bir cümledir. Evet, kuralsız olan cümlemiz yani devrik cümle. Cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelimenin yani eylemin diğer adıyla yüklemin sonda olmayan cümlelere devrik cümle denir. Örnek veriyorum. Yanaştı vapur kıyıya. Burada yanaşmak bir eylem bildiriyor ve eylemdir. Cümlenin başında yer aldığı için devrik cümledir. Yemek yapıyor annem mutfakta. Burada annesi yemek yapıyor. Burada bir iş var. Eylemdir ve cümlenin sonunda bulunmuyor bu kelime. Cümlenin ortasında bulunduğu için bu da devrik bir cümledir. Anlamadım nereden geldiğini. Burada anlamamak bir oluştur ve sonunda başında bulunuyor cümlenin. Sonunda bulunmadığı için bu da devrik bir cümledir. Şimdi etkinliklerimize bakalım. Aşağıda verilen cümlelerden kurallı cümle ve devrik cümle olanları yazınız. Vapur kıyıya yanaştı. Burada eylem sondadır, kurallı.
Eşyalar toplanıyor bugün. Toplanıyor eylemdir ve cümlenin ortasındadır. Devrik cümledir. Çalıyor kapının zili. Burada çalıyor eylem kelimesidir. Cümlenin başında yer aldığı için yine devrik cümledir. Dedemi ziyarete gittim. Burada gittim eylemdir. Cümlenin sonunda yer alıyor. Kurallı cümledir. Şairin kitabı çok satıldı. Satıldı eylemdir. Cümlenin sonunda bulunuyor ve bu da bir kurallı cümledir. İkinci etkinliğimize bakıyoruz. Karışık halde verilmiş kelimeleri anlamlı ve kurallı cümle yapınız. Doğum gününe gitti bugün arkadaşının. Gitti burada eylemdir. Bunu sona alıyoruz. Evet, şimdi bunu düzeltiyoruz. Bugün arkadaşının doğum gününe gitti. Birinci kelimemiz, ikinci kelimemiz, 3, 4 ve beşinci kelimemiz. Besliyor kedisini çocuk sevgiyle. Besliyor burada eylemdir. Çocuk başta bulunmalı, birinci kelimemizdir. Çocuk kedisini ikinci cümle kelimemiz, sevgiyle üçüncü kelimemiz, besliyor dördüncü kelimemiz. Çocuk kedisini sevgiyle besliyor. Yarın geliyor bize teyzemler. Evet, burada geliyor eylem. Gelen kişi kim? Teyzemler. Teyzemler 1, yarın 2, bize 3, geliyor 4. Teyzemler yarın bize geliyor. Gitti bugün doktora annesiyle. Evet, gitti eylem son cümlemiz. Bugün annesiyle doktora gitti. Evet, diğer etkinliğimize bakıyoruz. Yapıyor şimdi annesi pasta. Yapıyor eylemdir. Yapan kişi annesi. Annesi şimdi pasta yapıyor.